Tabii sevgi hakkında çok söz söylenmiş, çok anlatılmış, çok değişik şekillerde tarif edilmiş duygulardan biri. Önce sevgi bir duygu. Duyguları anlatmak çok zor olduğu için belki burada da zorlanacağız. Ama ben onu mümkün mertebe anlaşılır hale getirmeye çalışacağım. Şimdi siz de ifade ettiğiniz toplumda sevgisizlik yaygın diye. Benim bu çalışmaya başladığım yıllar 1979-80'li yıllardı. O yılları siz de gayet iyi hatırlarsınız. Sayın izleyicilerimizden pek çoğu da gayet iyi bilirler ki ülkemizde sevginin yaygın olarak kaybolmaya başladığı bir dönemdi o dönem. Yine sevgisizlik yaygınlık kazanmıştı. Bu belki günlük bir etki veya günlük bir hadise gibi görünüyordu o gün. Ama bakın bugün yine aynı konuyu konuşuyoruz. Bundan sonra da konuşacağız. Çünkü insanlık tarihi boyunca bu konuşulmasa bile var olmuş bir konu. <clears throat> Fakat beni bu çalışmaya sevk eden başka sebepler de var. Bunlardan biri, biraz önce bahsettiğiniz bir film var. Batı sevgiden yoksun dediniz. Oysa Batı bunun tam aksini iddia ediyor. Yani Batı Hristiyanlığın bir sevgi dini olduğunu, İslam'ın ise bir korku dini olduğunu insanlarına sürekli kitaplarıyla, yazılarıyla, filmleriyle propaganda yapıyor.
Telkin ediyorlar. Evet.
Daima bunu konuşuyor. Batı'da böyle şeyler yaygın idi. O yıllarda da yaygındı. Bunu da biliyordum. Bir başka nokta, hadislerle meşgul olurken, tabii öncelikle Kur'an-ı Kerim'i tetkik ederken, Kur'an'ın ve sünnetin sevgi diye özetleyebileceğim ama içinde çok çeşitli duyguları yansıtan o kadar çok unsuru vardı ki, yani merhamet gibi, şefkat gibi, ülfet gibi, itaat gibi, ittiba gibi, iktida gibi pek çok şey sayılabilir.
Sevginin sanki bir türevleri gibi, tezahürleri gibi.
Tabii yani bunların hepsi doğru bir sevginin temel unsurları olarak karşımıza çıkıyordu. Sonra bir başka husus, Kur'an-ı Kerim müfessirleri ve hadis şarihleri, bunun yanında sizin aynı zamanda ihtisas alanınız mutasavvıflar, tasavvufi eserlerde sevgi konusu çok özel bir yere sahipti. Bunlar da benim tarafımdan müşahede edilmişti. Böyle bir konuyu çalışmanın fayda sağlayacağına inandım. Ve Kur'an ve sünnette sevgi kavramını, özellikle de Allah sevgisini çalışmak için gayret ettim ve böyle bir çalışma ortaya çıktı. Aslında bu çalışmanın konusu gerçekten Kur'an ve sünnette sevgi ama özellikle Allah sevgisidir. Çünkü biraz önce Mevlana'dan naklettiğiniz işin temeli şudur. Sevgide vahdet esastır. Yani bir kalpte iki zıt sevginin birleşmesi mümkün değildir.
Evet.
Yani bu şu demektir. Bir insan hem Hazreti Peygamber'i hem Ebu Cehil'i sevemez. Bir insan hem imanı hem küfrü sevemez. Dolayısıyla sevgideki vahdet tevhidin esasıdır.
Evet.
Kur'an bunu o kadar mükemmel bir şekilde vurgular ki birçok ayette. Bunlar yeniden gündemimize gelmeli. Yani biz sevgi konusundaki tevhid esaslarını, vahdet esasını çok iyi anlatabilmeliyiz. Benim çalışmam bu konuda çok küçük bir katkı yapabildiyse ben bundan sadece mutluluk duyarım.